değerli eğer Ankara'ya gelmişsiniz kaleciye uğramışsınız madem çekeceksiniz badem ama bu badem biraz sert badem şöyle bir ağzıma atayım dedim neredeyse dişimi kırıyordum anne kolay gelsin Hayır. şöyle bir dön bakalım cemalini görelim ne yapıyoruz anne da mi açıyoruz at bakalım bir tane taze mi bakalım aa bak bu yok badem yok daha kırıyor e, kıramadık nasıl, nasıl Hiç kırıyorsunuz az, bu bunun makinesi Makine mi kırıyor? Makine kırıyor yukarıda Ama şöyle yaptım, mı açılması lazım değil mi ya? Bu yumuşak badem değil, sütür badem o Ne badem bu? Bu sert badem, sütür <laughs> badem kırılır Ha ne badem? Sert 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 badem Hıh Dur bir makinayı durdur abi ya dur. Durdur. dur Dur bakalım Hah Gel abi şöyle yakışıklı abi Dostları yakışıklı geliyor, Kaleciyle yakışıklı adamı geliyor. Eşin mi? Eşim. Kaç yıllık eşin? 45. 45. Duruma göre 50. 50. Evet. Anne diyor ki isim neydi anne? Fadime. Fadime anne diyor ki sizin isim ne? Keval. Kemal. Kemal. Kemaldır diyor benim eşim. Badem kırmaktır işim diyor. <laughs> evet. Kalecikte bademi kırarsan dişinle ne olur abi? Dişin acır. Dişin acır. Aşk mı vardı Kemal abi yoksa görücü usulü mü? <laughs> e, evet. evet? <laughs> aşk değil. Bu gollü. He? Bu buralı ben keskinliyim. Fadime anne aşk mı vardı görücü usulü mü? Aşkı nerede görüyor? Dedelerimiz ya. Bunun babasıyla benim dedem yaptı. Allah Allah. Vallahi bu Sen yani şey, adamı hiç görmedin hiç miydi? Hiç görmedim. Bu askerdeydi. Evet. Kemal abi niye böyle mulayım? Gel şöyle gel. Niye böyle mulayım mulayım duruyorsun? E, ne yapayım abi? <laughs> ne? Ne, yapayım? <laughs> ee, evet, sonra? Sonra ben ala gittiydim bu. İlle beni aldı beni aldım abi. <laughs> Oo. Sen mi müziği adama ille beni aldı ya? Ben beş ay sonra gördüm nişanlandıktan sonra yalan. <laughs> ya Allah Allah. Nişanı yaptınız birbirinizi görmediniz ah, mi? görmedim. Bana bir resim getirdiler. Resime göre verdiler beni. Bana Nasıl bir... Daha... Danışmadılar ki. Bir dakika resme göre resmi mi gösterdiler? Resmi gösterdiler. Nasıldı resimde? E işte. <laughs> Şimdiki gibi değildi herhalde değil mi? Değil. <laughs> Peki Kemal abi Fatıma ablanın resmini sen gördün mü? Yok görmedim. Görmedim. Görmeden rahmeti, bu amınan bunun e, dedesi. da arkadaş oluyorlar. Dur. Camide arkadaş oluyorlar. Ondan sonra bunu evlendirmeye kalkıyorlar. Evet. Benim dedem de diyor ki benim torunum var diyor hadi gidelim diyor geliyorlar bana danışma yok konuşma yok beni buna veriyorlar. Güde sen resmi niye gönderdin? Resmi onlar bana getirdi bak diye. Ha resme baktın. Ha, resmi... Sen kendi resmini göndermedin? Yok. Göndermedin. göndermedin. Göndermedim. Ama sen adamı evet. beğenmesen evet der miydin? E ben adamı nerede göreyim Ama yok. ama fotoğrafı gördün beğendin demek ki. Beğenmedim. Aa! <laughs> Beğenmemiş. Beğenmedim. Ya abi be, iyi beğendi beni. <laughs> beğendi, beğendi. Abi Beğendim. Beğenmedin de nasıl oldu bu iş? dedelerimiz verince bizlere laf konuşmak düşmüyordu o zaman. Allah Allah. danışılmadı ki. Peki sen gördüğünde Kemal abi ya sen beğenmeseydin? O da Beğenmeseydim. Ne o da beğenmedi? O da beğenmedi beğenmediydi. <laughs> Allah Allah. Abi sizinkisi biraz karışık iş olmuş ama. Garışık, karışık kuruşuk değil mi abi? valla Vallahi sonuçta nihayeti güzel olmuş. Evet evet sonunda gali memur olur. Bilimize. Peki ama şimdi tam mutlusun abi. Evet. Allah. Vallahi sizinki değişik olmuş gerçekten Fadime abla ya. Evet. Kaç çocuk sonra? 3 Üç. Üç tane çocuk oldu. Mutlusunuz. 45 yıllık evlilik evet. var. Evet. Şimdi de beraber çalışıyorsunuz. Evet. Beraber Badem asatı yapıyorsunuz. Badem asatı yapıyoruz. Evet değerli dostlar kalecik denince dediğim gibi üzüm akla geliyordu ama meyveleri gördünüz müthiş meyveler var. Hatta elma satına da buradan gideceğiz. Şimdi üzüm sıkması üzüm pekmezi yapacağız. Kemal abiyle Fadime ablaya mutluluklar diliyoruz. işte karı koca dayanışması toplamışlar hasatı yapmışlar makina kabuğunu ayırıyor doğru mu abi? Evet sonra, evet. sonra orada şimdi gireceğiz bunu. Sonra bir de kırılacak. Evet. Ne zaman kıracağız? Makinemiz var bu ezik kurusun kıracağız. Ezik kurduktan sonra kırılacak. Bu da, bu da yaş badem biz de nasibimizi aldık değerli dostlar. Yolumuza revan olacağız. Annem bizler için ayıklamaya devam ediyor. Ver onları da nasip bizimmiş demek ki. Yaş bademi aldık değerli dostlar. Yolumuza devam ediyoruz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.